Rakibimiz gıda ürününde fiyat düşürmüş. Bu duruma müdahale et, fiyatı yükseltsin. Yoksa ben de fiyatı indiririm, zararımı sana yazarım. Hemen ilgileniyoruz. Abi, senin yaptığın bu indirim bizi sıkıntıya soktu. Fiyatı diğer marketlerle dengelemezsen hepimiz zarar göreceğiz. Tamamdır, ben indirimi sonlandırıp fiyatı eski haline getiriyorum.
Alo, Erkancığım, dün aldığın gıda ürününün fiyatı uygundu. Gelirken aynı marketten bir tane daha o ürünün aynısından alır mısın?
Az önce bir topla-dağıt kartelinin nasıl işlediğinin ve bunun tüketiciye nasıl yansıyabildiğinin bir örneğini izlediniz. Topla-dağıt karteller, aynı pazardaki rakiplerin genellikle ortak tedarikçiler aracılığıyla fiyatlarını koordine ettikleri bir rekabet ihlalidir. Rekabet Kurulu, Mayıs iki bin yirmide başlattığı ve on dokuz aylık sürecin sonunda Ekim iki bin yirmi birde tamamladığı bir soruşturmada, çeşitli zincir marketlerin doğrudan veya bu tür dolaylı temaslar yoluyla fiyatlarını ve fiyat artış oranlarını koordine ettiklerini, rekabete hassas bilgilerini paylaştıklarını tespit etmiş ve başlangıcı iki bin on sekiz yılına uzanan bu davranışları nedeniyle bazı zincir marketler hakkında idari para cezası uygulanmasına karar vermiştir. Rekabet Kurumu, gerek şikayet üzerine gerekse kendiliğinden harekete geçmekte ve piyasalarda rekabeti engelleyen veya bozan eylemleri inceleyerek gerektiğinde idari yaptırımlar uygulayabilmektedir.
Piyasada faaliyet gösteren firmaların bu tür eylemlerden kaçınmaları hem kendilerinin hem de ülke ekonomisinin lehinedir. Çünkü rekabet sağlıklı işleyen piyasaların, sağlıklı işleyen piyasalarda tüketici refahının, yüksek istihdamın ve büyümenin teminatıdır. Rekabet Kurumu, piyasalardaki rekabetin korunması için yasalarla kendisine verilen görevleri kararlılıkla yerine getirmeye devam edecektir. Rekabet Kurumu.